Ailem kimden oluşuyor? İki çocuğumdan ve kocamdan oluşuyor. Bu benim ailem. Benim önce sahip çıkmam gereken bu. Önce buraya zaman ayıracağım. Önce buraya ilgi göstereceğim. Önce buraya sevgimi göstereceğim. Sonra kendi annem, babam, kardeşlerim, daha sonra da arkadaşlarım. Bu sıralamayı bozmayacağız arkadaşlar. Bakın bu şey değil. İşte kendi karına, çoluğuna, çocuğuna vakit ayır. Ananla babanla ilgilenme değil bak. Ama sen bugün kazanmış olduğun parayı sürekli götürüp kardeşlerine veriyorsan, annene babana veriyorsan, evde çoluğunu çocuğunu aç bırakıyorsan, anandan babandan çıkıp kendi evine gelemiyorsan, gerekli olan zamanı sürekli oralara aktarıyorsan ya da bugün sürekli gidip arkadaşlarının işlerinin peşinde koşuyorsan, sürekli birinin kahramanıysanız siz, değil mi? Bazı insanlar vardır. Biri hasta olur onu çağırır. Biri ev taşıyacak olur onu çağırır. Biri temizlik yapacak olur onu çağırır. O çünkü baş kahramandır. Ama onun işe birine yardımına ihtiyacı olur. Herkes piyasadan kaybolur. Önce kendi çoluğunuzun çocuğunuzun baş kahramanı olun. Sonra diğer insanları. Başka kardeşleriniz de var sizin. Onlar da ilgilenebilir annenizle babanızla. Ya da arkadaşlarınızın başka arkadaşları var. Onlar da ilgilenebilir arkadaşlarınızın işleriyle. Tabii ki yardımlarına koşacağız ama burası çekirdek ailemizden vazgeçerek değil. Bunu da unutmayalım.